Evet, yeni sobamız geldi. Açtık. Paketlemeye bakın. Şöyle köpük sıkmışlar komple. Zarar görmesin diye. Sobayı çıkardık. Böyle bayağı güzel bir paket içinden çıktı. Ayaklarını da açıp kuruyoruz. Duruşu bu şekilde. Şöyle açtığımızda da bayağı iyi paketlenmiş bu arada. Çantası var. Şöyle bayağı bir büyük bir çantası çıktı. Var. Şöyle borusu var. Bir de şapkası var. Bir de evet, ızgarası var. Küllük. Sobayı şöyle dışarı çıkardım. Daha net göstermek için şöyle açılıyor. Şurada bir havalandırma şeyi var. Kapağı ayarlanabilir. Burası cam zaten. İçerideki ateşi görmek için. Şu küllük yükselticimizi de koyalım. Şöyle şu şekilde de boruları birleştiriyoruz. Sobamızın boruları takılmış hali bu şekilde. dört tane boru çıkıyor içinden elli santimlik. Şöyle iki metre borusu ve sobanın kendisi.
Şu an piyasadaki satılan en fiyat performans sobalardan biri. Bunu iki milim sacı olduğu için ve bu fiyata uygun olduğu için tercih ettim. Ve önde şu cam olduğu için, e, her tarafı cam olanlardan gibi olmasa da şuradan en azından bir yanınca bir alev görüntüsünü göreceğiz. O yönden de güzel olacak. Şu an paketleme ürün harika duruyor. Kamplarımızda zaten kullanırız bunu aktif. Oradan da kullanım detaylarını, yorumlarımızı zamanla yaparız. Evet, sobamızı ilk defa yaktık. Gayet iyi yanıyor. Şu an evin balkonuna geçici kurdum. Böyle aşırı bir tütme falan da yok. Görüyorsunuz bacayı. Burada yakıp iyice kokusu, gazı, boyasını şey gittikten sonra çadırımızda da güvenle yakacağız inşallah. Şura gördüğünüz gibi havalandırma deliği, bakın hemen arttı biraz. Şuradan da kapağı açık şu şekilde odun vesaire şey atmak için. Şu an güzel duruyor. Dediğim gibi fiyat performans bir ürün. Yani iki üç bin liraya dandik saç sobalar satılıyor. Onlardan almaktansa en azından iki milim sacı olan güzel bir soba almak daha iyi, bilindik bir markanın. Bu videoda herhangi bir işbirliği vesaire bir şey yoktur. Kendi paramla aldım sobayı. Deniyorum. Kamplarımda da aktif kullanmayı düşünüyorum. Herkese iyi günler.